Merhabalar, ben Şeyda Apaydın. Bu videomda sizlere etkinliklerimiz için gerekli olan resimler nereden ve nasıl bulunur bundan bahsedeceğim. Bu bahsedeceklerim benim kendi tecrübelerimle edindiğim bilgiler. Bunların farklı yöntemleri de olabilir, farklı yolları da olabilir, daha kolay yolları belki de vardır ama insanız, hepimiz her zaman öğrenmeye muhtacız. Şimdi ben tabii ki de en temelden başlayayım, biraz daha karışığa doğru gideyim. En temelde resim toplamak için en güzel yer Pinterest'tir. Pinterest'te milyonlarca, binlerce resim, fonlar vardır. Mesela bakın açtığım gibi karşıma güzel bir fon geldi. Diyelim bunu ben indirebilirim. Sağ tıklayıp resmi farklı kaydet veya görüntüyü indir diyebilirim. Veya şöyle bir fon geldi, bunu alıp kullanabilirim. Veya Pinterest'ten hazır olanları almanın dışında ben bir resmi nasıl arayacağım? Bunun için genelde ben ararken resimleri çok fazla Türkçe kelimeler kullanmıyorum. Genellikle İngilizce üzerinden aramaya çalışıyorum. Çünkü İngilizce yabancı kaynaklardan daha fazla önüme çeşitler geliyor. Yani muhtemelen siz de mümkünse İngilizce, Türkçe'de, İngilizce'de, yani iki türlü de aradığım oluyor tabii ki ama daha çok İngilizce. Mesela bir hayvan arayacaksam İngilizce ismiyle daha çok aradığım oluyor. Mesela ne arayalım? Bir tane kedi arayalım. Diyelim ki cat yazdık. Peki ben ne formatta arayacağım? Benim etkinliklerime koyacağım resimler A4 formatında olmaması lazım. Yani büyük formattaki resimler olmaması lazım. Küçük resimler olması lazım. Bunlara da clip art deniyor, PNG deniyor. Bunların farklı isimleri var. Açıkçası bunların çok teknik terimlerini ben bilmiyorum ama böyle bir yol tutturdum. Oradan gidip hep arıyorum açıkçası. Mesela cat, diyelim ki PNG diyelim. Bakınız burada bir sürü kedi resmi çıktı. Gerçek ve çizim olanlar çıktı. Mesela şunlar gerçek, şunlar çizim olanlar. Bakın şurada bir tane mesela çizim var. Tabii ki ben buradan kimilerini indirebilirim, kimilerini indiremem. Şu arka fon şu şekilde olduğunda bu demek ki bu resim tamamen şu kenarlarından çıkabiliyor. Şuralardan çıkıp şeffaf bir hal alıyor ve ben onu istediğim gibi renkli bir fon üzerine yerleştirebiliyorum. Tabii bana bu şekilde indirme imkanı şu sitenin vermesi lazım. Yani direkt buradan bunu ben indiremem. İndirirsem buradaki karelerle inmiş olur ki renkli bir fon üzerinde kötü durur. Biraz bunlar ayrıntı boyutları ama yaptıkça daha iyi anlayacağız inşallah.
Veya mesela clip art yazalım, bir de ne çıkacak. Ben ikisini de dediğim gibi kullanıyorum. Bazen PNG, bazen clip art yazıyorum. Clip art yazdığımda genellikle daha fazla çizim tarzı şeyler çıkıyor. Bakın daha çizimsel şeyler çıktı. Çok fazla gerçek resimler yok. Aslında demek ki clip art'la PNG'nin farkı da bu yani. Tabii ki ben dediğim gibi buradan alıp bir resmi direkt kullanamayabilirim. Mesela şunu muhtemelen alıp kullanabilirim. Pek sıkıntı yok gibi. Ama tabii ki şuradaki kedilerden şunları alıp kullanamam. Bu zaten şu ücretli bir uygulama. Direkt muhtemelen şuraya tıkladığımda benden para isteyecektir. Bakın dolar üzerinden benden istiyor. Mümkün değil. Yani öyle Pinterest'ten de her resmi her şeyde kullanamayız. Ve bu resimlerin telif hakkı olduğunda hiçbir zaman unutmayınız. Hani dikkatli seçiniz. Mesela bakın şuradaki üstünde bir filigran var. Bakın sitenin ismi yazmış. Demek ki ben bu resmi alıp kullanamam. Alıp kullandığımda şu filigranı silemem. Bu da zaten benim yani kötü bir görüntü oluyor. O yüzden bu bana izin verirse, tıkladım mesela siteye. İzin vermiyor. Diyor ki bakın 5 doları öde, bu resmi al. Yani ben bunu kullanmamam lazım arkadaşlar. Kullanırsam kötü durur. Yani olmaz. Olmaz, kullanamam. Aynı şekilde bakın filigranlı olanlar var. Buradan dediğim gibi Pinterest'ten bu şekilde tekrar edeyim. Ya PNG veya da clip art olarak arayabilirsiniz istediğiniz şeyi. Mesela çocuk arayalım. Mesela nasıl arayayım? Mesela ben en çok Muslim Kids terimini çok fazla kullanıyorum. Clip art diyelim. Bakın yani Müslüman çocuk resimleri çıkıyor ve çıkanların çoğu yabancı kaynaktır arkadaşlar. Türk kaynak değil, bunların çoğu yabancı çizimdir. Bu yüzden şöyle garip garip yani çizimler karşımıza çıkabiliyor. Yani prenses yapmışlar. Şöyle kız yapmışlar, bir giyinmiş. Bunlar Arap kaynaklar muhtemelen. Şu da bakın mesela muhtemelen Arap kaynak olabilir. Yani bilemiyorum, yabancı kaynaklar hep zaten. Bunlar da ücretli. Bakın üstünü filigran koymuş. Yani bu şekilde karşıma çıkanlar dediğim gibi bir sürü çeşit var. Veya da PNG yazalım bakalım arada ne fark var, ne çıkacak. Benzer şeyler çıktı yine.
Bakın burada mesela şunu da bahsedeyim tam da önüme gelmişken. Bu PNG ve clip art yazma fark ederseniz genellikle renkli etkinlikler, resimler çıkıyor. Tabii ki ben hani bazen bana renkli olduğu için olduğu gibi bazen etkinliklerde şöyle renksizler de lazım ki ben bunları boyama yaptırabileyim çocuklara. Bunlara nasıl ulaşıyorum ben? Onlara da genellikle şöyle yazıyorum. Diyelim Müslim Kids PNG yazdım. Sonrasında Black and White yazıyorum. Yine tabii ki renkler çıkıyor ama daha çok renksizler bu sefer çıkmadı aslında. <laughs> Böyle yazdığımda daha çok çıkıyordu ama çıkmadı nedense. Yani genellikle bunu yazıyorum bakın Google'a. Şunu yazdığımda şu PNG'yi sileyim bakayım. Evet, biraz daha çeşitler çıktı. Zaten bir tanesi çıktı, arkasından çoğunda geliyor. Renksizler geliyor. Birbirine hep devam ettiriyor. Pinterest'in de böyle bir özelliği var. Bir tane tıkladık mı arkasından hep ona benzerler geliyor zaten. Bu şekilde yani aramak için bu şekilde arayabilirsiniz. Yani bunun hani şöyle diyelim mesela bunun Türkçesinden arayalım bir de bakalım arada fark ne? Diyelim Müslüman çocuk boyama dedim. Bakın bunlar geldi karşıma. Yani tam karakter gelmiyor. Bakın hep diğerlerinde hep çocuk geliyordu. Şimdi Ramazan'da davulcu amca geldi. Veya Müslüman çocuk diyelim. PNG dedim, bakalım ne çıkacak. Hiç alakasız çıktı. Yani diyorum ya, Türkçe kaynaklar da yok. Maalesef yok. Çünkü Türkler bunları çizip böyle yüklemiyorlar bu sitelere. Bakın böyle yazdığımda da normal çocuk resimleri çıktı. Anlatabiliyor muyum? O yüzden İngilizce yazmamız gerekiyor. İngilizce terimlerini Muslim Kids veya işte başka İngilizce dini terimlerin biraz daha İngilizcelerini bilmek gerekiyor. O zaman dediğim gibi daha çabuk bulunabiliyor. Daha anahtar kelimeler bulmak gerekiyor yani. Dediğim gibi Pinterest'ten bulabiliriz. Bunların aynı, bu anlattıklarımın aynılarını Google'a direkt yazabiliriz. Diğer bir kaynak ise şöyle de yapabiliriz. Hani direkt anahtar kelimeyle değil de daha geniş arama yapmak için ücretsiz PNG yazabiliriz mesela veya PNG free yazabiliriz. Bir sürü site açılıyor. Bu sitelerden aradıklarımızı bulmaya çalışabiliriz. Çok kaliteli güzel siteler var. Bunların kimileri ücretlidir, kimileri ücretsizdir. Bu dediğim, bahsettiğim bu Muslim Kids falan anahtar kelimeleri yine bu sitelerin kaynaklarına yazabiliriz. Ücretsiz PNG var dediğim gibi. Ücretsizi de var, ücretlisi de var. Buraya işte anahtar kelimeleri yazabiliriz yine aynı şekilde. Kediler çıktı. Mesela şey yazayım, namaz yazayım, bakalım ne çıkacak.
Bakın böyle çıktı mesela. Bu şekilde mesela bunların kimisi dediğim gibi ücretsiz bana izin veriyor, kimisi de indirmeme izin vermiyor. O yüzden ben bu siteleri çok fazla aşırı kullanmıyorum. Çünkü genelde yok para istiyor, yok istemiyor derken beni oyalatıyor. Ben genellikle Pinterest'ten daha çok arıyorum. Bunlar dediğim gibi Google'da buradan binlerce siteden bulabilirsiniz. Bunların haricinde benim en beğendiğim, en güzel sitelerden birisi Teachers Pay Teachers sitesidir. Bu siteye girdiğimde, ben bu siteyi çok seviyorum. Hatta en çok kullandığım sitelerden biri. Bu siteye girdiğimde burada dediğim gibi yine ücretli ücretsiz bir sürü fazlasıyla bizim için şeyler var. Şu, tabii bazıları çok güzel ama maalesef tabii ki ücret de istiyor. Yani dolar üzerinden olduğu için de almak da pek mümkün değil gibi. Yani nasıl alacaksın? Hani yani nasıl kredi kartını güvenip geçireceksin? Biraz bilemiyorum hani o yüzden hiç denemedim. Belki denesem mesela şu 2 dolarmış şunlar. Mesela şurada kocaman bir set var. 5 dolar. Ama mesela şurada şu ayıcıklar ücretsiz. Bakın ne kadar tatlı. Bunları indirdiğimde, şimdi indir dediğimde direkt hop indiriyor. Bakın buradan sonra açıp ben resimleri alabiliyorum. Bunun arama motorunda ise arama motoruna yazabiliriz yine istediğimiz kelimeleri ve şuradan free bedava veya free yazar işte. Buraya tıkladığınızda ücretsizleri karşınıza getirir. Burada da mesela hani dediğim gibi ne aratabilirsiniz? Yine anahtar kelimelerle işte istediğiniz nesneleri, hayvanlar vesaireleri aratabilirsiniz. Veya işte yani İngilizce terimler öğrenmek gerekiyor. Bunun biraz da arama motorunda bir sıkıntı var. Bir şey yazarken pat diye gidiyor site. Bilmiyorum bana özel bir durum mu? Böyle sürekli bu sorunu yaşıyorum. Ben de Google'ı açıp mesela yazıyorum. Kopyalıyorum. Buraya direkt yapıştırıyorum. O zaman arıza vermiyor. Mesela bakın bu ne demek yani? Çerçeve demek. Buradan da free'yi tıkladığımda bana ücretsizleri karşıma getiriyor. Bakın buradan bir sürü kaynaklar, renkli renksiz kaynaklar bulabiliyorum. Bence çok güzel. Ben dediğim gibi ben hep buradan ediniyorum yani. Ve sizlere en büyük tavsiyem bu şekilde bir arşiv oluştururken çok düzenli bir şekilde gidin. Bakın bunu ben en başta tabii ki yaptım. Hani arşivimde her şeyin adını yazdım yani. Tabii ki karıştığı da oldu ama ne kadar düzenli bir arşiv yaparsanız kendinize o kadar bulmanız kolay olur. Sonra çünkü bir sürü resim biriktiği için her şey birbirine karışıyor.
Nasıl bir arşiv yani? Mesela bir yazın, hani bir ana başlık olsun dosyanızda. Sonra mesela çerçeveler bir dosya atın. Müslüman çocuk bir dosya atın. Hayvanlar, hayvanların içerisinde de ben mesela tek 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 hayvanları dosya dosya ayırdım. Mesela kediler, köpekler işte vesaire diyerekten ad bulamadıklarım da oldu tabii böyle. Veya işte namaz kılan çocuk, cami, hep böyle her şeyi dosya dosya ayırdım. O zaman işte çok kolay oldu her şeyi bulmam. Bunu kesinlikle tavsiye ederim. Anlatacaklarım bu kadar. İnşallah hepsi işinize yarar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.